Evet arkadaşlar, şu an kaldık herhalde. Kemal Bey kaldık herhalde. Kürekle yardım edelim mi Kemal Bey?
Yok, azıcık bir zorlayalım.
Ha, zorlayalım. Geri mi zorlayalım?
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu an Az ileri gel. Az ileri gel. Tamam. Geri. Hadi bak şimdi. Topla direksiyonu. Direksiyonu topla. Az dur ciğerim, dur.
Bir saniye dur, bir daha vurayım.
Az hızlı vur ileri. İleri hızlı vur. Az hızlı vursana ileriye. Az geri hızlı vur. Evet, çıktı şu anda. Şu an çıkıyor. Dur Kemal Bey, dur. Evet arkadaşlar, offroad böyle olur işte. Çıkamıyor ki. Evet arkadaşlar, kürtüğü açıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Görüyorsunuz. Ne şartlarda yolculuk ediyoruz. Ve buradan yana hiç iz yok.